Ablama giderken Gaga Gölü'nde durayım dedim.
Kimleri gördük efendim?
<laughs> Selamünaleyküm.
Nasılsın güzelim? Merhabalar, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldu. Bu ne enerji ya?
Bu artık 60'tan sonra enerji olmak zorundayız. <laughs> Ne var ne yok?
İyilik valla ne olsun.
Misafirleri çay kahve ikram edeyim. Oruç tutuyorlar.
Teşekkür ederim. Niyetim.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın. <laughs> Şöyle şu güzelliği bir çekeyim dedim ben.
Memnun oldum. Ben az kadrodan çıkayım, sen değişik bir kadroya gir.
<laughs> Selam canım. Hoş bulduk. Şöyle Gaga Gölümüzü de göstermeden olmaz. Harika. Bugün geziyorum, sizi de gezdiriyorum. Hadi bakalım, evden çıktık deli gibi. <laughs> Çok güzel. Burada ördekler de var normalde ve hemen şurada şöyle bir yazımız var. Çevremizi temiz tutuyoruz. Efendim, bunu artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Mis mis. Trabzonlu Şükran abladan ekmek almadan olur mu? Olmaz. <laughs> Lavaşımızı alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
Teşekkür ederim kızım.
Çamaş'a geldik. Evet. <laughs> Gelir gelmez de efsaneleşmiş olan hikayesi Gelin Gayası'na geldim. Hava da çiçek gibi ha. Her yerde bir gelin gayası var. Çamaş'ta da varmış. Önce onu göreyim dedim. Malum biliyorsunuz. Ay. Karadeniz'in her bölgesi, her köşesi hikayelerle dolu. Efsaneleşmiş özellikle de. Bu gelin gayasının hikayesi de şöyle klasik. Babası kızı evlendiriyor. Ama tam kapıdan çıkacakken kızına diyor ki kızım benden son bir şey istiyor musun diyor. O da diyor ki babacığım her şeyi yaptın ettin emme diyor. Bana diyor bir tek değirmen taşı vermedin diyor. Şu un uğutulan taş var ya, aha ondan. Mısır uğutulan pardon.
Onu vermedin diyor. Keşke onu da yapaydın diyor. Babası da onu zoruna gidiyor o laf. Ondan sonra sen misin böyle diyen, Allah seni diyor gittiğin yere varmadan diyor, evlendiğin yere varmadan taş etsin diyor. Gerçekten atın üstünde Çamaş'ta, Giresun'da, işte Bulancak'ta, hatta bizim köylerde bile bütün hikayeler aynı. Yani baba bedduası gelini orada daş ediyor ve ortaya böyle bir manzara çıkıyor. Gördüğünüz gibi biraz eşelemişler falan ama olsun. Şöyle şu tarafa gidem. <laughs> Ha. Manzara böyle efendim. Ah. Yani baba sözü önemli. Aslında vurgulanmak istenen o burada. Babalarınızın sözünü dinleyen şey taş olursunuz yoksa. Ben dinliyorum vallahi. Vallahi dinliyorum. Ha şahidim de var. <laughs> Evet, dinliyorum. Ve biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Evet, dinle.
Sizlere koçboynuzu tatlısı yapacağız. Onun tarifini vereceğiz. Şimdi buradan eve gidiyoruz.
Evet.
Tarifi verdikten sonra ne yapıyoruz? Gezmelere devam.
Aynen.
Evet, dostumuz düşmanımız çatlasa.
Gezmelere devam. Evet, gezmelere devam.
Ablasının yanına gitmiyor, etmiyor falan diyenler de buradan kapak olsun. Niye gitmiyorum? Benim gittiğim kadar siz gidiyor musunuz? He de.
Evet.
He de de.
Aynen öyle.
Anne.
Efendim.
Sebeni getirdim.
Aferin kızım. Tamam, bırak oraya. Hı? Onu da üzerine koy. Hı?
Tamam.
Neymiş annesi?
Teşekkür ederim. Seben.
Sebe.
Hı hı. Bizim burada seben diye geçiyor bu.
Açacak diyorduk biz de.
He, biz yohatça diyor mesela.
Hı.
Ama burada bu seben diye geçiyor.
Sebe.
Evet, seben.
Baklavamızın tarifine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben 3 tane yumurta kırıyorum.
Evet. Tamam.
3 tane. Ondan sonra bir bardak sıvı yağımı ilave ediyorum.
Hı hı.
Ondan sonra çay kaşığıyla karbonatımı ekliyorum.
Çay kaşığıyla bir adet.
Evet, evet, bir adet. Ve yoğurdumu ilave yapacağım. 3 bardak. 3 bardak onu ilave yapacağım.
Böyle yaparsanız çok güzel oluyor.
Püf noktası ne? Yani şu olmazsa güzel olmuyor diyebileceğim bir şey var mı?
Şimdi şöyle bir şey. Ben şimdi azıcık bir şey de sana yağ, yemek kaşığının üçte biri yarım. Yarım da değil, daha bir azı. Onu da ekleyeceğim şimdi. Yani onu da eklersem daha böyle bir kıyır kıyır olacak.
Kıtır kıtır.
Hı hı, evet. Bak şimdi. Çok az bir şey bak. Aha. Gördün. Bunu da şimdi ekliyorum. Bak. Bu.
Tamam.
Anladın mı?
Hı hı.
Çırpacağım, çırpacağım, çırpacağım.
Evin içinden sanki traktör geçiyor. <laughs>
Ay. Çok az bir şey de tuz atacağım buna ben.
Çay kaşığının ucuyla da tuz.
Tuz. Tuzumu atıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada herkese günaydınlar. Ve şimdi baklavamızı yapacağız. Ondan sonra yağda da kızartacağız. Mis gibi oh. Gelin buyurun akşama iftara afiyet bal şeker olsun. Hep birlikte yiyelim. Haydin kız. Unumu ilave ediyorum.
Ne kadar? Kaç bardak?
Alabildiğince. Kıvamına gelecek haline kadar ununu ilave edeceğim.
Göz kararı bir nevi.
Heh, yani göz kararı. Anladın? Şimdi bu hamurumu böyle yaptım. Şimdi tam olduğu nereden belli olacak? Şimdi bak elime yapışmıyor. Eline yapışmayacak. Kıvamına geldiği oradan belli olacak.
Püf noktası.
Evet. Evet. Adamın gözü kalıyor.
Evet. Baklavamızı cevizden yapacağız. Normalde fındıktan da oluyor.
Evet.
Bizim buralarda fındık çok meşhur olduğu için.
Evet.
Ama lezzeti ceviz de çok güzel veriyormuş. Öyle mi?
Hı hı. Ceviz daha bir güzel mis gibi oluyor ondan.
Anlaşıldı, mis gibi oluyor.
Aynen. Aynen.
Şimdi bu cevizimizi kırcık. Yani böyle ince un ufak edecek.
Hı hı.
Ondan sonra
Hı hı. Evet. Ondan sonra şekerini koyacağız, karıştıracağız. Ondan sonra açmaya başlayacağız. Yufkamızın üzerine koyacağız, tamamlayacağız.
bitecek. Ne kadar çabuk bitiyor.
Evet. Evet.
İyi bakalım hadi.
Ben şimdi açarken sen göreceksin.
Tamam.
Heh, tamam.
Hadi görelim.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi ne yapıyorum? Cevizimi poşete koydum. Döveceğim.
<laughs> Tam organik ya yani.
Ha.
Tam doğal.
Kafasına gözüne iyice vuracağım şimdi.
Hı. Bir adet keser.
Evet, bir adet kese. Siz de kullanabilirsiniz. Dışarı sıçramasın. Bakın bu şekil yapıyor biz. Robotumuz yok.
Robot yok.
Yok.
Robot gibi çalışan eller var.
Evet.
<laughs>
Çalışıyoruz. Yani robot.
Tam kıvam olmuş.
Evet, senin robotun halt etmiş. Biz de robotuk. Ne var yani? Yapmasını bileceksin.
Helva gibi gözüküyor şu anda.
Evet. Aslında hemen gitmesen sağ ben un helvası bile yapardım.
Olsun, onu da başka bir sefere.
Biliyor musun? Yoksa ki gidiyorum abla diyor. Oo, Nurşi. Gördün mü?
Gördüm.
Mis mis. Bu ay şimdi ben az bir şey şeker katacağım.
Açmaya başlıyoruz.
Evet. Aynen açıyorum.
Nişasta. Neden?
Çünkü bu daha bir güzel düşürüyor. Kıyır kıyır.
Kıtır kıtır olmasını istiyorsanız nişastayla açın.
Evet, nişasta. Evet, nişasta.
Evet, açmaya başladık. Nişastayla açıyorsunuz ve ince açıyorsunuz. İçi hamur kalmayacak püf noktalarından birkaç tanesi.
Evet. Aynen.
İçine malzemesini de bir tık bol kullanın.
Gibi bak, yuhuya bak.
Aynen. Karşı taraf görünüyor.
Bak. Böyle olacak. İncecik olacak. Kalın olursa içi hamur oluyor.
Duydunuz.
Ha. Nişastasını da çok koymaya bakma. Çok koyarsanız da iyi olmuyor o. Böyle şey olacak.
Tam kıvamında yani.
Heh. Bu şekilde açarsan mis. Gördün?
Cevizi de göz kararı işte atıyorsun.
Evet, bir avuç atıyoruz.
Bunu kurutmayabilir mi istenin? Kurudu mu tadı olmuyor.
Hemen yaptığım sıcakla poşete koyacağım.
Oklavanın dışına sarıyoruz bu şekilde.
Evet. Sarıyoruz.
Yuvarlıyoruz. Sonra uç kısmını
Çeviriyoruz. Cimcikliyoruz. İçi dökülmesin diye.
Evet.
Büzüyoruz.
Büzdük. Koç boynuzu dememizin sebebi de böyle buram buram olması yani.
Evet. Büzülü olması şuralarının.
Evet. Ve elindeki son pahlu, koç boynuzu, kıvırtma, koca koltuğu, oklava çekmesi. Artık siz ne diyorsunuz? Sizin yörede ne deniyorsa yazın, tamam mı, yorumlara.
Aha bundan da çevirsen. Aha bunu.
Evet. Pahloyu açma işlemimiz bitti. Biz buna kıvırtma diyoruz, koca koltuğu diyoruz, koç boynuzu diyoruz, oklava çekmesi diyen de varmış. Farklı farklı isimleri var yörelere göre.
Aynen.
Şimdi ne yapacak hocam?
Şimdi ne yapacak? Kızgın yağda kızartacak.
Kızgın yağda kızartacak. Buna şerbet döken de varmış.
Evet. Hı hı.
Nasıl oluyor?
Ha, evet. Evet. Şimdi mesela bunu şimdi kızarttın. Kızartma işi bitti.
Evet.
Ondan sonra şerbet yapıyorsun. Ama şerbeti böyle aynı şey gibi olacak. Hani mesela bal oluyordu böyle sümleniyor ya.
Evet.
Şerbet bu şekilde olacak.
Evet.
Şerbetine de 2 damla limon damlat. Çok güzel oluyor.
Yani üstüne siz şerbet de dökebilirsiniz ekstra.
Evet.
Bayram eğer tatlısı yapmak istiyorsanız ve yöresel olsun diyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz.
Evet, evet. Aynen.
Şöyle yakından göstereyim. Gayet güzel oldu. Gayet tatlı oldu. Şimdi kızartalım.
Evet, aynen. Şimdi kızartacak.
Hadi.
Hadi bakalım.
Kızartma işlemi için ne kadar yağ koydum? Göz kararı tencereye bu kadar yağ koydum.
Göz kararı. Hı? Göz kararı. Kızartıyoruz.
Başladık kızartmaya.
Evet. Yağımız cozur cozur ediyor. Bacıcığızıma baklava yapmışımdır. Aşkıma. Her zaman gelse yine yaparım. Kızarıyor.
Cızır cızır.
Elini dökmüyorsa bak dönüş ya. Baklava çok güzel.
Evet. <laughs> Ablam böyle tatlı yapmayı nereden öğrendi?
Turşu.
<laughs> Yorumu size bırakıyoruz.
Evet.
Biz çıtır çıtır kuş boynuzumuzu yaptık.
Hı. Mis mis.
Şu an oruçlu olmasam sizin için tadardım ama inşallah akşama artık.
Yok.
Çok güzel bir tarif bıraktık buraya. 2 numaralı ablam Ünzile'den <laughs> güzel bir tarif oldu.
Evet.
Meşakkatli ama yani öyle kolay değil.
Aynen. Kolay değil.
Yani zahmetli.
Yok. Zahmeti var.
<laughs>
Zahmetsiz bir şey yok.
Aynen. <laughs> Yerken bile çiğnemeden yutamıyorsun.
Hı hı.
O misal.
Yani.
Evet efendim. Ben öncelikle ablama teşekkür ediyorum. Şuradan da öpeyim. <laughs> Evet.
Bir şey değil bebeğim, ne demek?
<laughs> Öpücükle teşekkür ediyoruz.
Ayıp ediyorsun.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok.
Sizleri de çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çamaş'tan izleyen varsa Türkiye'min her köşesinden izleyenlere selam olsun. Oruçlu oruçlu bugün enerjim bu kadar, kusura bakmayın. Tamam mı? <laughs> Kendinize çok güzel bakın. İnşallah başka bir yerde, başka bir mekanda, başka kişilerle, başka tariflerle, başka doğal güzelliklerle yeniden karşınızda olana dek kendinize çok iyi bakın. Ama hemen ha şurada, şurada, ha şurada bir yerde, şuralarda işte neyse artık kanala abone ol tuşu var. Oraya basıp da YouTube kanalıma abone olursanız da bir sonraki videoyu ilk sen izlemiş olursun. Tamam mı? İzlesinler değil mi?
Evet, izlesinler.
Gelsinler.
Gelsinler.
Koşsunlar.
Evet. Çıksınlar çıksınlar gelsinler.
Seda Sayan'a da bağladı.
<laughs>
Ay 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 ay.
Çıkın çıkın gelin kız, biz buradayız.
0212.
<laughs>
Ay ay ay. Bana da yaptırmayın yani şu an.
Ay.
<laughs> Hadi öptük sizi. Görüşürüz.
Görüşürüz.